Resim çekerken. Öptü aşkım.
Şarkı şey yok mu şarkı?
Rica ederim.
Şarkı aç. Şarkı açsaydın.
Kız şarkı mı yok?
Üfle kızım.
Ben olmuşum şarkı.
Üfledim. Üfledin mi?
Dur anneciğim. Biz hiç girmeyelim kapıdan geçelim.
Ay gir ben de anım gir gir. Bir keselim onu gir.
Bu ne habersiz geldin diyor kızı. Sürprizler haberli mi oluyor?
Tabii ki yani bir söyleseydin bana bari. İlknur pasta getirmiş Sevinç'in doğum gününe.
Geç. Ayakkabıyla mı gireceğiz?
Gir gir.
Gel.
Gel.
Sevinç abla bu senin hediyen.
Gel. Oğuz gel burada çıkarız gel. Ay çok yoruldum.
Vay.
Ay göbeğimi öptü severim seni. <laughs> gel.
Girin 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 girin.
Dans ederiz olur mu?
Dur Oğuz ayakkabıyı da
Ay. Ben taktım çantayı.
Pasta getir. Işığı da açmadın.
Ne yapıyorsun bizi?
Kız şoka girdi kapıyı kapatıyor beni gördü.
Işığı açtı mı?
Sormuş var. Bak. Bir de
Ay selam.
Bak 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 bak.
daha etika kedisi.
Sevinç'in ilk doğum günü hediyesini
Üstü kaçtı.
Kim? Video mu çekiyorsun?
getirmiş İlknur Hanım.
Kimle konuşuyorsun?
Ha?
Diyeceğim bak.
Annen mi? Ha video mu?
Yok, video çekiyorum.
Gel aşkım al hediyeni de.
Bir şey var bak.
Nice mutlu yılların olsun.
Teşekkür ederim.
Kızım ne yapıyorsun? Müsait Rica ederim.
Çok teşekkür ederiz. Sevinç'in ilk hediyesi, ilk pastası.
Evet tamam da.
Teşekkür et.
Teşekkür ederim.
Ama.
Dur bir daha yakalım. Bir daha kutlayalım.
Anne. Ah.
Niye yanmıyor bunlar?
Oy.
Oo.
Oğlum gel.
Hı.
Bir dilek tut, üfle onu.
Hadi üfle bakalım. Aa, nice mutlu yıllar.